Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey yapacağız arkadaşlar. Depolama alanları, dosyaları nasıl silinecek? Yani yer açmak istiyorsanız telefonunuzda nasıl yer açacağınızı göstereceğim. Bazılarınız yapamıyor. Dosyalarıma giriyorsunuz. Benimki Samsung A21s telefon markası. Önce zaten sizde dosyalarım olması gerek. Ayarlardan da bazen ayarlardadır dosyalarım. Ben de şurada. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra daha depolama falan var. APK dosyalar falan var. Videolar zaten bayağı yiyor videolar. Bak 435 MB ondan gidiyor arkadaşlar. Bunları böyle silebilirsiniz tıklayıp üstüne. Görüntülerden böyle görüntüler var işte arkadaşlar. Kameram vardı. 526 MB bunların hepsi de. Belgeler var. WhatsApp download falan var. Ondan sonra indirenler var. Buradan da görüyorsunuz. APK dosyaları var. Şöyle. Videolar çok iyi arkadaşlar. Bir de bunu mesela silmek istiyorsanız, mesela bir tane şeyi sileyim. Sile basıyorsunuz. Sile bastığınızda bazen siliyor olabilir ama bu çöp kutusuna taşınıyor. Ve onu çöp kutusuna girip çöp kutusundan silmeniz gerekiyor. Yani galeriye girip şuradan çöp kutusuna basıyorsunuz. Burada çöp kutusunda bir tane bir resim falan varsa mesela çöp kutusuna taşı diyor. Ona basıyorsunuz, silmiş zannediyorsunuz ama silinmiyor. Çöp kutusuna gidiyorsunuz, bak çöp kutusunda duruyor. Hala megabyte diyor. Onu buradan sile basıyorsunuz ve silinmiş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.